Tirebolu 42 Çay. Seçkin marketler ve www.tireboluçay.com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'da transfer hareketliliği devam ediyor. Bir yandan da Trabzonspor yeni sezon hazırlıklarına başladı. Bunun ötesinde Erzurum kampı içinde hazırlıklarını sürdürüyor. Erzurum'da kamp dönemi, ikinci kamp dönemi gerçekleşecek. İşte oraya iki tane transfer getirmeye çalışıyor. Trabzonspor orada olmasını istiyor. Ayrıca da şunu da söyleyelim. Hamşik ve Sosa'yı unutturacak. Tabii ki onların çok ciddi bir izi var. Unutturacak bir hamleyi de yapma çabası içerisinde. Onu da buraya ekleyelim. Şimdi nereden başlayalım? Yarım kalan aşk hikayesinden başlayalım. Şimdi sporun içerisinde yarım kalan aşk hikayesi çok kullanılan bir cümle. Nedir bu? Oyuncuların önce gelip bir tat bırakması, sonra gitmesi, sonra tekrar geri dönmesi, yarım kalan aşk hikayesi. Onuachu da bundan bahsetti. Dün 22.30 civarında geldi Trabzon'a 31 yaşındaki santrofor ve şöyle söyledi: yarım kalan bir işim var dedi. Onu tamamlamak için geldim. Bonservisimle geldim. Artık uzun yıllar buradayım. Trabzonspor'a hizmet edeceğim dedi. Tabii bonservisiyle gelmiş olması bir önceki dönem kiralık olarak gelmişti. Ve Trabzonspor'da ön alanda ciddi manada bir değişim sürecinin yaşanması da Onuachu'nun gelişiyle beraber başladı. Onu da söyleyelim. Şimdi şöyle devam edelim. Tabii transferle ilgili gelişmelerden önce şu kamp döneminin hazırlık maçları da belli oldu. 12 Temmuz'da Dinamo Tiflis'le bir maç oynanacak. Erzurum kampında Alanyaspor'la oynanacak. Onun tarihi net değil. Yine Erzurum kampında bir maç oynandıktan sonra 1 Ağustos'ta sezon açılışı için bir karşılaşma daha oynanacak. Onu da söyleyelim. Ve Trabzonspor için tabii bazı sıkıntılar da var. Ama önce isterseniz Ertuğrul Doğan'ın açıklamaları, mali konulardaki açıklamalarını biliyorsunuz. Ama sahaya yönelik açıklamalarda bulundu. Sahada sözü olan, oyunu olan, tutkusu olan, zirveye oynayan bir Trabzonspor hedefliyoruz. Bunun için Fatih Tekke ile toplantılar yapıyoruz, birlikte hareket ediyoruz dedi. Onun görüşlerini alıyoruz ve şunu söylüyor. Bu karakter, bu forma sıradan bir hedef arkasında olmaz. Bizim bununla yetinmez. Bizim amacımız her zaman olduğu gibi zirveye oynayan bir Trabzonspor dedi. Yani tabii ki Trabzonspor Hep zirveye oynamak için sahaya çıkan bir ekibimiz. Onu özellikle söyleyelim. Ama bu noktada şunu da söylememiz lazım. Dikkat çekici bir konu. Maestro Alanyaspor'la anlaştı. Trabzonspor'un da gündemindeydi oyuncu. Hani ben açıkçası Maestro hani yaş itibariyle de uygun bir oyuncu. Belki de Trabzonspor onu düşünür diye bir düşüncem vardı. Ama gördük ki Trabzonspor yerine Alanyaspor'a gitti. Yaş itibariyle dediğim şu, yani 21 yaş altına, yani 2003 sonrası doğumlu oyuncu pozisyonundaydı. Nitekim onunla ilgili bir sıkıntı da var. Ondan da hemen bahsedeceğim. Samsunspor Başkanı'nın açıklamaları dikkat çekici. Diyor ki biliyorum bana kızacaksınız diyor. Hem Beşiktaşlar hem Trabzonsporlar kızacak ama Trabzonspor ve Beşiktaş'ın ilk ikide olma ihtimali sıfır diye bir açıklama yapıyor. Tabii bunu dayandırdığı gerekçe diğer iki takımın, yani Galatasaray ve Fenerbahçe'nin yüksek bedelli harcamaları, yüksek bonservisli oyuncular almaları ve hani ismi bilinen daha böyle gövdeli elit oyunculara yönelmeleri diyor. Ama tabii futbol sadece parayla oynanmıyor. Parayla oynansa en çok parası olan hep şampiyon olurdu. Onu da söylemek lazım. Bunu da ekleyelim. Kontenjan sorunundan bahsetmek istiyorum. Şimdi 15 yabancı var. Barisic, Teklic, bunların Tonya Tekliç'in gitme durumu var. Burada bir Lundstram konusu var. O da şöyle, İskoç basını Ibrox News'un söylediğine göre Rangers'a geri dönecek diyor. Tabii bu konuda henüz Fatih Tekke'nin herhangi bir açıklaması yok. Dönecek dönmeyecek noktasında herhangi bir gelişmenin olmadığını söyleyelim. Ve şöyle bir transferlere doğru yolculuğa başlayalım. Jeremie Boga söyleyeceğimiz oyunculardan biri. Jeremie Boga daha önce de söylemiştik. Türk oyuncularla birlikte oynamış, Merih'le, Mert'le, Kaan'la oynamış bir oyuncu. Bir sol kanat, eğer tabii gelirse bir güncelleme ki biraz sonra söyleyeceğim, tamamen gerçekleşmiş olacak ama sağ ayaklı bir sol kanat, onu söylememiz lazım. Hemen şunu söylememiz gerekiyor. Belki onun bir sakatlık sorunu yaşamış olması biraz daha bekletilmesine neden oluyor. Onu da özellikle Jeremy Boga'yı söyleyelim. Ama netice itibariyle hala Trabzonspor'un gündemindeki oyunculardan biri. Şimdi ama daha öne çıkan oyuncular var. Onlardan bahsedelim. Alan Virginius'tan bahsedelim. Artık transferde kap bekleyecek noktaya geldik. Onu özellikle vurgulamak lazım. Ve dikkat çekici nokta Lille'de Young Boys'tan kiralıktı. Lille'de Young Boys'ta oynamıştı kiralık olarak. Sasha Tavolieri Trabzonspor'la anlaştı diyor. 3 milyon euroya 22 yaşındaki kanat oyuncusu, az önce söylediğim gibi.
Burada 45 maç 7 gol 4 asisti var ve kurala da uyan bir oyuncu. Şu kural var ya, yani federasyonun çıkardığı, hani milli takımlarına oyuncu yetiştiriyoruz ya takımların, yani bazen Gana'nın bazen Senegal'in, hani onları 21 yaş civarındaki oyuncularını yetiştireceğiz şimdi biz burada. Öyle bir durum söz konusu. Neyse o kısmı başka bir zamanda da konuşuruz. Gelelim yine önemli bir transfere. Fatih Tekke'nin çok istediği El Yunusi'ye. Büyük bir olasılıkla 15 Temmuz kampına yetiştirilmeye çalışılacak El Yunusi. Kopenhag'da oynuyor. Bir sağ kanat oyuncusu. Norveçli, 48 maç 11 gol 9 asist gibi gerçekten çok önemli istatistikler yakalamış bir oyuncu. 20 gole tesir etmiş. 2027'ye kadar sözleşmesi var ama bir tabii çok doğrulatamadık ama 2,5 milyon euroya serbest kalır gibi bir sözleşmesinde madde olduğu bilgisi var ama zaten oyuncunun total bedeli de 5 milyon euro. Oyuncu Trabzonspor'a gelmeye sıcak bakıyor. Ondan yana herhangi bir sıkıntı yok. Onu özellikle söylemem gerekiyor. Christopher Wooh'tan da bahsedelim. Rennes'in oyuncusu 23 yaşında, 1.91 boyundaki bir stoper. Sağ ayaklı stoper. Bir Batagov olduğu için sağ ayaklı stoper için herhangi bir sıkıntı yok. Onun da bir yıllık sözleşmesi var. 21 maç 1531 dakika oynadı. Kamerun milli takımında görev yapıyor. Ama hani bizim söylememizle hani çekil aradan Vitor Hoca diyeceğimiz bir cümlemiz var. Diyeceksiniz ki neden böyle bir cümle kullandınız? Çünkü Wolverhampton'ı çalıştıran Fenerbahçe'nin eski hocası Vitor Pereira oyuncuyu transfer etmek istiyor. Yani kafasını karıştırıyor biraz Premier Lig teklifiyle. Onu özellikle söyleyebiliriz. Bu da oyuncunun biraz aklının çelinmesine neden oluyor. Gelelim Arseniy Batagov. Dedik ya az önce sol tarafta da Batagov var. Lazio ve Nottingham Forest istiyor. Üstelik de Lazio 10 milyon euro, Nottingham Forest'te 12 milyon euro gibi bir rakamla Trabzonspor'un kapısını çalacak. Ama Trabzonspor böyle bir önemli oyuncuyu yakalamanın fırsatını kullanmak istiyor. 20 milyon eurodan aşağı olmaz. Bizde kalsın, bir yıl sonra biz daha yüksek bir bedele gönderebiliriz oyuncuyu diyor. 23 maç oynadı Trabzonspor'da. 2 golü 1 asisti var. Onu da söyleyelim. Ve bir de Onuachu'nun önerdiği bir santrofor var. Hani Onuachu tabii kökeni Nijeryalı olan bir oyuncuyu önerdi. Elijah Adebayo'dan bahsediyoruz. 27 yaşında. Ya Onuachu diyor ki biz birbirimizi tamamlarız diyor santrofor olarak ama orada Sikan da var, Danilo Sikan da var. Onu olacak. O tartışma konusu. Ama biz Adebayo'ya bakalım. Luton Town'da oynuyor. 182 maçta 47 Golü 9 asisti olan bir oyuncu. Nijerya asıllı. İngiltere'de futbol oynadı ve İngiltere dışına hiç çıkmadı. Ama arkasındaki güvencesinin Onuachu olduğunu bir kez daha söylememizde yarar var. Yani bu da tabii dikkat çekici bir konu. Kendisiyle rekabet edecek oyuncuyu da bir anlamda seçmiş oluyor. Onu da özellikle söylememiz lazım. Gelelim asıl bombaya, yani asıl bomba dediğimiz Hamşik ve Sosa'yı unutturacak hamleye diyelim ya da onların yanına yazılacak bir isme diyelim. Leandro Paredes'ten bahsedelim. Roma'nın oyuncusu, Arjantinli. 2026'da sözleşmesi bitiyor. Jose Sosa'dan da Trabzonspor'la ilgili bilgileri aldı. Olumlu bilgiler verdi Sosa. Git Trabzonspor'a dedi. Bir ön libero, merkez orta saha oyuncusu olarak da oynuyor. 5 milyon euro güncel piyasa değeri var. Ama kariyerine baktığınızda gerçekten çok görkemli bir kariyeri var. Juventus, Paris Saint-Germain, Empoli, işte Roma, yani çok önemli takımlarda önemli görevlerde de bulundu. Hani bu sezonda hani şöyle bir oyuncu da değil. Yani oynamadan geliyor türü bir cümle de söyleyemeyiz. Bu sezon 33 maç oynadı. 4 gol 2 asisti var. Yani Trabzonspor'da onların yanına yazacağınız, en azından onların yanına yazacağınız, kimin? Hamşik'in, Sosa'nın yanına yazacağınız bir orta alan oyuncusu, bir lider oyuncu olarak gelecektir. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.